Bir dakika, Battle Pass'i fulllemek kaç para Chavez?
on dört bin yedi yüz.
on dört bin yedi yüz.
on beş bin diyelim aynen. Ben herhalde birkaç at- <chuckles> Bıçağı çok iyi bu arada.
Yok mu? Oğlum Battle Pass'in bıçağına bak. Kanka fullledim Battle Pass'i. Bana zaten Radiant puanı lazım.
Ciddi misin?
Of, on beş bin V P bastım. Ananı avradını.
Oha manyak ya.
Yemin ediyorum. Bastım, fullledim. Evet arkadaşlar, Battle Pass'imizi fullledik. Güzel skinler var diye düşünüyorum ama birlikte bir maça gireceğiz. Bakalım gerçekten güzel olmuş mu bu Battle Pass, ona karar vereceğiz. Aynı zamanda bu Radiant puanı için bile Battle Pass almak bence çok mantıklı her zaman. Ve siz de Battle Pass alacaksınız. V P'lerinizi yüzde yirmi varan indirimlerle Kasko üzerinden alabilirsiniz. Link açıklama kısmında mevcut. Oradan alırsanız bana da destek olmuş olursunuz. Onu da söyleyeyim. Şimdi videoya bir like attın. Daha sonra videomuza geçtik. Let's go. Maça girmek için Betül'le gireceğim. Bu tarzda siz de kendinize duo arıyorsanız arkadaşlar duolarınızı Fraxsheet üzerinden bulabilirsiniz. Fraxsheet kesinlikle güvenilir duo bulma sitesi. Linkini açıklama kısmına üstte bırakıyorum. Tıklayarak kayıt olun ve gidin kendinize, kendi yaşınıza, oynadığınız oyuna ve rankınıza eşit bir şekilde duolarınızı, arkadaşlarınızı, takımlarınızı bulabilirsiniz arkadaşlar. Hem de düzenli olarak çekilişlere katılabiliyorsunuz Fraxsheet üzerinde. Dediğim gibi linki açıklama kısmına üstünde mevcut. Duyurduktan sonra videomuza geçelim. Şimdi ben oynuyorum abi. Bak deminki maç klasikte hiçbir şey yapamamıştık. Oy. Hayır hayır hayır. Bastım, fullledim. Bir şey diyeceğim. Bas. Ben Phantom'ı gerçekten çok beğendim ya. Betül bana Phantom atsana. Sato Ghost'u, Sato Ghost'u bacım. Oynuyorum abi. Bunu vurdum, tamam. Sıkıntı yok ben. Bunu da vurdum, sıkıntı yok. Ya ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Bak bak. Sürpriz! Sürpriz! Bıçak. Abi bıçak oyunun en, en kötü bıçağı olabilir, yemin ediyorum. Oğlum Battle Pass'in <laughs> bıçağına bak. Vallahi yemin ediyorum Allah göstermesin, bunu birine saplarsam var ya çok kötü çok kötü sonuçlar. At Phantom'ıma.
Vermiyorum, vermiyorum.
Betül Betül. Komik Betül. Yat. Melhem lazım Sage. Eyvallah. Yemin ediyorum Pocket Sage ha.
Buldu, o da güzel bu arada.
Base'dedir o. Onu oynuyorum. Ama base'de yok. Mid'dedir o zaman, lurk atmıştır.
Tertemiz.
Aynen öyle. Bu oyunu okuyoruz abi. Bu oyunu okuyoruz. Bak Phantom'ı gerçekten mükemmel olmuş bu Battle Pass'in. Şimdi bir Marshall'ına falan da bakalım. Bak Marshall'ı şöyle abi. Şu an çaldı. Marshall'ı şu şekil. Başka ne vardı? Guardian vardı. Guardian'ı gösteriyorum. Guardian bu şekil. Başka Stinger'ımız bu şekil. Spectre bu tarz gözüküyor. Şerif'imiz bu şekil. Başka ne vardı? Bir de Ares vardı. Başka ne vardı bizim almadığımız? Görmediğimiz Frenzy var. Frenzy'miz şu şekil arkadaşlar. Yani fena değil. Evet. Neredesin? Sen benim olduğum site'de ölmen gerekiyor. Pocket Sage. Ben bunu Fragshit'ten bulmadım. Fragshit'ten bulsam daha iyi olurdu. Siz daha iyi Pocket Sage arıyorsanız arkadaşlar dediğim gibi açıklama kısmına üstteki linke tıklayarak kendinize en iyi Sage'i bulabilirsiniz. En iyi duo'yu bulabilirsiniz. İsterseniz Jet bulun.
Bak patmadım diye geldim itten.
Oy!
Spike B'de düştü.
Vuramadım. Nasıl Sage'sin sen ya?
<gasps> altmış yedi.
<laughs> Tipe bak. <laughs> Ne zaman baksam heal açıyor otomatik olarak. Elinde elle bekliyor, yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya.
Bakın seyircinizi beğenmiyor.
<laughs> Ne zaman baksam heal açıyor otomatik olarak. Tamam, oynuyorum ben buradan. Bu round'u aldırayım mı?
Ha, arkana.
Spike
Please. Bunu vurduk.
Düşman yer.
Heal Sky. Sky. Yok mu? Tamam. Burada biri vardır.
İndi.
Yapacak hiçbir şeyim yok. Canımız azdı. Zorladılar. Çok zorladılar. Yapabileceğimiz en iyisi buydu. Şimdi arkadaşlar bıçağımız. Bıçağı açıkçası beğenmedim. Bıçak gerçekten kötü olmuş. Hatta çok kötü olmuş abi. Ama bu Phantom'la birlikte güzel oluyor bak. Şu şekil kom kombosu bence hoş. Birlikte ama. Phantom çünkü çok güzel abi. Yani bir, bir Battle Pass için mükemmel bir skin yapmışlar. <laughs> Ya bu Pocket Sage'e bak, ayağıma dolaşıyor. Oynayacaklar buraya. Çok iyisin oğlum.
İndi. Bir düşman kaldı.
Bunu da oynadık. Çok iyisin.
Spike Dolduruyorum.
Skype burada abi. Skype burada. Bence bu base'dedir ya. Ya da sızmıştır. B'den sızdı bence bu. Bak buradan gelecek. Ya da burada. Ben ne diyorum size arkadaşlar? Ben ne dedim size? Ben bu oyunu okuyorum abi. Ben bu oyunu okuyorum. Şimdi ben Phantom'ı atayım size. Ben bir Vandal'la mı oynasam diyeceğim. Yok, bu el bu elde Oni ile oynayalım. Hadi Oni ile oynayalım. Sıkıntı yok. Oni de güzel. Aa tamam, bu da olur. Bu da olur. Bu da olur. Eyvallah eyvallah. Bir şey diyeceğim. Phantom arkadaşlar gerçekten çok güzel ya. Ya öveceğim bayağı sizin için, bunu çok söyleyeceğim ama gerçekten bu Phantom çok başarılı bir tercih olmuş. Heal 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 Sage.
Geliyorum.
Gel gel gel. Sen hani paket Sage'din. Nereye gittin, beni bıraktın? Shift oynuyorum ben.
Bir düşman kaldı. Üç. Spike ortada düştü.
Helal olsun, helal olsun. Mermi bitti. Orada o Cypher vurmuşum gibi göstersene kral. Tamam mı?
Sen benim kolum mu?
Sırada.
Evet. Arkadaşlar Phantom'u ben atıyorum. Bu el Vandal oynayalım bir. Bir Vandal'ı deneyelim. Bakalım Vandal nasılmış? Phantom gerçekten. Phantom'a on üzerinden puanım sekiz abi. Bir Battle Pass için mükemmel yani.
Evimize
Bir de Vandal yani. Vandal'ın görünüşü kötü değil. A oynuyorlar galiba.
Spike yerleştirildi.
Tamam, Viper'ı vurduk. Çok güzel ultiyi kapattırdık.
Bir düşman kaldı.
Ben öldüm ama. Ben öldüm. Ben öldüm. Drift beni. Çok iyisin.
İyiymiş.
Onlara duvar
Bir düşman kaldı.
Let's go. Gayet güzel. Gayet güzel abi. Vandal da çok hoşuma gitti açıkçası. Ya bir Battle Pass için yani lafım yok. Harbiden lafım yok. Bıçak da fena değil aslında. Yani elinde hiçbir şey olmamaktansa iyidir yani.
ısrar etme. <laughs> Kötü.
Oy!
Canım yok, canım yok.
Bir düşman kaldı.
Bunu da vuracağız abi. Bıçakları götüme sapladı. Güzel oynadık. Güzel oynadık. Ekolara güzel koşuyoruz. Gayet iyiyiz. İyiyiz, iyiyiz. Yetenekliyiz. Sıkıntı yok. Bu arkadaşımızı indirdik abi. Oynuyoruz. Deşledik içeri. Bunu da vurduk abi. Aynen. Gerçi bu Battle Pass. Oy ya.
Yazık oldu.
Bunu da vurduk abi, gel. Oynadım Beyze. Onu vuramadık işte. Şari gözlerin alev yine içimi yakar. Şari gözlerin alev yine içimi yakar.